Doğada vahşi bir kural vardır. Yaralı olduğunu belli edersen ölürsün. Bir kurt sürüsünü düşünün. Lider kurt av sırasında bacağından yaralanır. Canı inanılmaz derecede yanmaktadır. Kemikleri sızlar, her adımda beynine acı sinyalleri gider. Ama o kurt sürünün önünde asla topallamaz. Başını dik tutar, bakışlarını keskinleştirir. Çünkü bilir ki eğer zayıf düştüğünü, acı çektiğini belli ederse düşmanları değil, kendi sürüsü onu parçalar. Hoş geldiniz. Bugün modern dünyanın en acımasız gerçeğiyle yüzleşeceğiz. İş yerinde, arkadaş ortamında, hatta bazen aile içinde bile geçerli olan o gizli kuralı konuşacağız. Güçsüzsen bile güçlü görünmek zorundasın. Belki şu an hayatınızın en kötü döneminden geçiyorsunuz. Belki banka hesabınız sıfırlandı, belki terk edildiniz. Belki yıllarca emek verdiğiniz projeniz bir gecede çöp oldu. İçiniz kan ağlıyor. Yatağınızdan çıkmak bile istemiyorsunuz. Ama kapıdan dışarı adım attığınız an o maskeyi takmak zorundasınız. Neden mi? Çünkü 16. yüzyılın dahi stratejisti Niccolo Machiavelli'nin dediği gibi insanlar gözleriyle görür, elleriyle değil. Herkes senin nasıl göründüğünü bilir ama çok azı gerçekte kim olduğunu hisseder. Eğer üzgün görünürseniz insanlar size acır ve inanın bana acınmak saygı duyulmaktan çok daha kötüdür. Eğer yenilmiş görünürseniz rakipleriniz üzerinize basıp geçer. Ama eğer her şeyinizi kaybetmiş olsanız bile bir kral gibi yürürseniz işte o zaman dünya duraksar. İnsanlar şüpheye düşer. Acaba bilmediğimiz bir planı mı var derler. Bu videoda sadece rol yapmayı değil, beyninizi ve ruhunuzu yeniden programlayarak enkazın altından nasıl bir imparator gibi çıkacağınızı anlatacağız. Gözyaşlarınızı içeri akıtıp dışarıya ateş püskürmeyi öğreneceğiz. Tarihin en güçlü adamlarından biriyle tanışalım. Roma İmparatoru Marcus Aurelius. Dünyanın yarısına hükmediyordu ama hayatı felaketlerle doluydu. Çocuklarını salgın hastalıklarda kaybetti. En yakın generali ona ihanet etti. Savaş meydanlarında yıllarca çadırda yaşadı. Vücudu ağrılar içindeydi. Ama askerleri ona baktığında ne görüyordu biliyor musunuz? Sarsılmaz bir dağ. Yüzünde ne bir korku, ne bir keder, ne de bir şüphe. Sadece mutlak bir sakinlik. Peki Aurelius insan değil miydi? Canı yanmıyor muydu? Yanıyordu. Ama o bir stoacıydı. Stoacı felsefenin temelinde şu kural yatar. Başına gelenleri kontrol edemezsin ama onlara vereceğin tepkiyi kontrol edebilirsin. Çoğumuzun yaptığı hata şudur. Duygularımızı olduğu gibi dışarı yansıtırız. Üzülünce omuzlarımız düşer, korkunca sesimiz titrer. Stoacılar buna ruhun sızıntı yapması der. Eğer ruhunuz sızıntı yaparsa düşmanlarınız o çatlaklardan içeri girer.
Aurelius, içsel kale, inner citadel kavramından bahseder. Dışarıda fırtınalar kopabilir. Her şeyinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Ama zihniniz kapıları kilitli sağlam bir kaledir. O kalenin içine kimsenin girmesine izin vermemelisiniz. Günümüzde buna poker face, ifadesiz yüz diyoruz. Poker oyununda eliniz berbat olabilir. Belki de kaybedeceğiniz kesindir. Ancak eliniz kötüyken bile hafifçe gülümserseniz, arkanıza yaslanıp kendinizden emin bir şekilde fişleri masaya sürerseniz, rakipleriniz korkar. Elinde as mı var diye düşünürler ve belki de elleri sizden daha iyi olmasına rağmen korkup geri çekilirler. Hayat da böyledir. İşten kovuldunuz mu? Ertesi gün ofisten eşyalarınızı toplarken ağlamaklı bir yüzle herkesten özür dileyerek çıkarsanız herkes zavallı, başarısız oldu der. Ama aynı ofisten başınız dik, herkese gülümseyerek sanki daha iyi bir teklif almış ve istifa etmişsiniz gibi çıkarsanız insanlar arkanızdan şöyle konuşur. Kesin başka bir planı var. Bu adamı yıkamazsınız. İşte algı yönetimi budur. Gerçekte ne hissettiğiniz sizin özelinizdir ama dışarıya ne gösterdiğiniz sizin kaderinizdir. Filozof Seneca şöyle der: Ateş altını dener, sefaletse cesur adamları. Sefalet anında takındığınız o güçlü tavır sizin karakterinizin en büyük sınavıdır. Unutmayın, gemi limanda sakinken herkes kaptandır. Önemli olan dalgalar gemiyi parçalarken dümende nasıl durduğunuzdur.
Peki, içiniz paramparçayken dışarıdan güçlü görünmek sadece rol yapmak mıdır? Hayır. Bilim diyor ki bu beyninizi yeniden programlamanın en hızlı yoludur. Harvard Üniversitesi'nden sosyal psikolog Dr. Amy Cuddy dünyayı sarsan bir araştırma yaptı. Genelde şöyle düşünürüz. Mutlu olursam gülümserim, güçlü hissedersem dik dururum. Yani duygu önce gelir, beden onu takip eder. Ama Doktor Cuddy şunu kanıtladı. Sistem tersten de çalışır. Yani gülümsersem mutlu hissederim, dik durursam güçlü hissederim. Deneyde insanları iki gruba ayırdılar. Birinci gruba zayıf duruş, low power pose verdiler. Omuzlar düşük, kollar bağlı, baş önde. Depresif bir duruş. İkinci gruba ise güç duruşu, high power pose verdiler. Ayaklar açık, baş dik, eller belde veya havada. Tıpkı bir süper kahraman ya da bir zafer kazanan atlet gibi. Sadece 2 dakika. Evet, sadece 2 dakika boyunca bu pozisyonda durdular. Sonuçlar şok ediciydi.
Güç duruşunda duranların tükürük örneklerinde testosteron, güç ve liderlik hormonu %20 arttı. Kortizol, stres ve korku hormonu %25 azaldı. Sadece duruşlarını değiştirerek kanlarındaki kimyayı değiştirdiler. Beyinlerine ben patronum, ben güvendeyim mesajı verdiler. Bu ne demek biliyor musunuz? Hayatınızın en kötü gününde, her şeyi kaybettiğiniz o anda yatağa kıvrılıp cenin pozisyonunda ağlarsanız, beyninize ben bittim, ben avım mesajı verirsiniz. Ve stres hormonlarınız tavan yapar. Kendinizi daha da çaresiz hissedersiniz. Ama o an aynanın karşısına geçip zorla da olsa omuzlarınızı geriye atarsanız, çenenizi yukarı kaldırırsanız, derin bir nefes alıp halledeceğim diye gür bir sesle konuşursanız, beyniniz o rolü gerçek sanır. Biyolojiniz değişir, korkunuz azalır, cesaretiniz artar. Eskilerin fake it until you make it dediği şey aslında bir yalan değil, nörolojik bir hiledir. Bedeninizle zihninizi kandırın. Bedeniniz dik durduğunda ruhunuz diz çökemez. Ünlü klinik psikolog Jordan Peterson'ın 12 Kural kitabındaki ilk kuralı hatırlayın. Omuzların dik, başın yukarıda olsun. Bu sadece bir duruş değil, bu hayata karşı bir meydan okumadır. Ben buradayım, felaketlerin farkındayım ama kaçmıyorum, göğüs geriyorum demektir. Milattan önce 5. yüzyılda Çinli General Sun Tzu, Savaş Sanatı adlı kitabında tarihin en büyük blöf kuralını yazdı. Güçlüyken zayıf görün, zayıfken güçlü görün. Tarihte Boş Kale Stratejisi diye bilinen efsanevi bir olay vardır. General Zhuge Liang sadece bir avuç askeriyle kalede sıkışıp kalmıştır. Düşman ordusu 150 bin askerle kaleye yaklaşmaktadır. Kaçış yok, savaşarak kazanma şansı sıfır. Mantıklı olan nedir? Teslim olmak veya kaçmaya çalışmak, değil mi? General tam tersini yapar. Kalenin bütün kapılarını sonuna kadar açtırır. Askerlerini gizler. Kendisi de kalenin en yüksek burcuna çıkar, rahat bir şekilde oturur ve huzurla flüt çalmaya başlar. Düşman komutanı kaleye gelir. Kapıları açık, generalin ise keyifle flüt çaldığını görür. Şaşırır. Bu işte bir terslik var der. Zhuge Liang çok akıllı bir adamdır. Eğer kapıları açtıysa kesin içeride bize büyük bir tuzak hazırladı. Bizi içeri çekip yok edecek. Ve düşman ordusu tek bir ok bile atmadan korkuyla geri çekilir. Generalin gücü var mıydı? Hayır. Ama yenilmezlik illüzyonu vardı.
Düşman onun sakinliğinden korktu. Modern hayatta da böyledir. Bir iş görüşmesindesiniz. Paraya çok ihtiyacınız var. Eğer bunu belli ederseniz, ne iş olsa yaparım derseniz, karşınızdaki kişi sizin değerinizi düşürür. Size düşük maaş teklif eder. Çünkü çaresizliğin kokusunu almıştır. Ama paraya ihtiyacınız olsa bile sandalyede geriye yaslanıp benim şartlarım bunlar, uyarsa çalışırız, uymazsa başka teklifleri değerlendiririm derseniz, işte o an güç dengesi değişir. Karşı taraf, bu adamı kaybetmemeliyim, o kendine güveniyor diye düşünür. Unutmayın, insanlar elindekini kaybetmekten korkanlara değil, her an masadan kalkıp gitmeye hazır olanlara saygı duyarlar. Kaybetme korkunuzu saklayın, vazgeçebilme gücünüzü gösterin. Peki ya blöf yapamayacak kadar dibe batmışsak? Ya her şeyimizi, paramızı, itibarımızı, sevdiklerimizi kaybetmişsek? O zaman nasıl güçlü görüneceğiz? Bunun cevabını insanlık tarihinin gördüğü en karanlık yerde Auschwitz toplanma kampında arayacağız. Psikiyatrist Viktor Frankl her şeyini kaybetmişti. Ailesi öldürülmüş, kıyafetleri alınmış, saçları kazınmış, bir numaraya indirgenmişti. Aç, hasta ve ölüme yakındı. Naziler onun bedenini esir almıştı. Onu aşağılıyordu, dövüyordu. Ama Frankl, gardiyanların bile elinden alamadığı bir şey keşfetti. Tutum belirleme özgürlüğü. Frankl o sefaletin içindeyken bile başını dik tuttu. Sabahları buzlu suyla tıraş oldu, cam kırıklarıyla. Dik yürüdü. Neden? Çünkü kendine şunu söyledi. Bedenimi hapsedebilirler ama ruhumun nasıl davranacağını ben seçerim. Ben bir kurban değil, bir insan gibi öleceğim. Onun bu duruşu diğer mahkumlara umut oldu. Hatta bazı gardiyanların ona saygı duymasını sağladı. Viktor Frankl o cehennemden sağ çıktı ve İnsanın Anlam Arayışı kitabını yazdı. Ders şudur. Hayat size en kötü kartları dağıtmış olabilir. İflas etmiş olabilirsiniz, terk edilmiş olabilirsiniz. Bu olaylar sizin elinizde değildir. Ama sabah yataktan nasıl kalkacağınız, aynaya nasıl bakacağınız, insanlara günaydın derken sesinizin tonu, bunlar %100 sizin elinizdedir. Eğer her şeyinizi kaybetseniz bile onurunuzu kaybetmezseniz aslında hiçbir şeyi kaybetmiş sayılmazsınız. Güçlü görünmek bazen sadece yıkıntılar arasında onurlu bir şekilde ayakta durabilmektir. Felsefeyi ve stratejiyi anladık. Şimdi sahaya inelim. Yarın sabah zor bir duruma düştüğünüzde kullanabileceğiniz 3 somut psikolojik taktiği veriyorum. Sessizliğin gücü, The Power of Pause.
Zayıf insanlar gergin olduklarında çok konuşurlar. Sessizliği doldurmaya çalışırlar, kendilerini açıklarlar, özür dilerler. Güçlü insanlarsa sessizlikten korkmaz. Biri size zor bir soru sorduğunda veya sizi eleştirdiğinde hemen cevap vermeyin. 3 saniye bekleyin. Sadece gözlerine bakın. Bu sessizlik karşınızdakini inanılmaz derecede gerer. Sizin düşündüğünüzü, kontrolün sizde olduğunu hissederler. Az konuşun, bırakın boşlukları onlar doldursun. Göz teması ve sabit bakış. Konuşurken gözlerini kaçıran insan, ben saklıyorum, ben korkuyorum mesajı verir. Göz teması kurun ama dik dik bakarak değil, sakin bir şekilde. Özellikle bir tartışma anında karşınızdaki bağırıp çağırırken siz sadece sakin bir yüzle onun gözlerine bakarsanız, onun tüm enerjisini emersiniz. Ona senin öfken beni korkutmuyor, beni etkilemiyor mesajı verirsiniz. Gri Kaya yöntemi, Grey Rock Method. Sizi üzmeye, kışkırtmaya çalışan narsist insanlar varsa onlara karşı bir gri kaya gibi olun. Tepki vermeyin. Yüzünüz ifadesiz olsun. Ses tonunuz monoton olsun. Anlıyorum deyin ve geçin. Duygusal tepki vermediğinizde karşınızdaki insan silahını kaybetmiş olur. Sizi incitemediğini gördüğünde gücünüzü kabul etmek zorunda kalır. Dostlarım, güçlü görünmek sahte bir maske takmak değildir. Güçlü görünmek, içinizdeki o kırılgan çocuğa korkma, ben buradayım, direksiyon bende demektir. Güçlü görünmek, fırtınaya karşı durup beni ıslatabilirsin ama beni yıkamazsın demektir. Belki şu an yenildiniz, belki dizlerinizin üzerindesiniz. Sorun değil, dinlenin, nefes alın ama sakın o yerde kalmayın. Ayağa kalkın, üstünüzü silkeleyin ve dünyaya sanki hiç düşmemiş gibi, sanki kanatlarınız varmış gibi bakın. Çünkü dünya yaralarını gösterenlere merhamet etmez. Dünya yaralarına rağmen yürümeye devam edenlere yol verir. Eğer bu video içinizdeki o uyuyan devi uyandırdıysa lütfen bunu bize gösterin. Videoyu beğenin, abone olun ve yorumlara şunu yazın. Yıkıldım ama yenilmedim. Bu bizim gizli anlaşmamız olsun. Bir sonraki videoda görüşene dek dik durun, güçlü kalın, hoşça kalın.